İki tane muazzam teknik sorumlu var. Takım başkanı var. Ümit ve Emrah Çalışkan bizlerle. Ne düşünüyorsunuz? Dün sizin maçınız çok iyi bir maçtı. Harika bir maç çıkarttınız. Şimdi yağmur, çamur, Emrah Çalışkan, Hasbahçe tayfa, herkes buradalar. Çok güzel bir atmosfer var. Yorumlarınızı baştan alalım.
Hasbahçe'ye başarılar dilerim. Yağmur çamur dinlemeden desteğimizi bulunmaya geldik. Çünkü aynı şekilde dün de onlar bize desteğe geldi. Ee, inşallah finale kadar karşı karşıya gelmeyiz. Çünkü final çarşambada Hasbahçe ve Umut City'ye yakışır.
Teşekkür ediyorum. Sizden alalım.
Biz de aynı, ben de aynı düşünceler içerisindeyim Ümit'le. Ümit'in dün akşam maçı vardı. Biz e, mahallemizin e, çocuklar, gençleri olaraktan, ben de bir temsilci olaraktan Ümit kardeşimi çok seviyorum. Ben de yeri her zaman büyüktür. Bizim dostluğumuz eski tribünlere kadar dayanıyor. Ben de onu desteklemek için buraya geldim. Destekledim. Galip geldi. Çok güzel oldu. Ben de aynı Ümit'in düşüncelerine katılıyorum. İnşallah turnuvada, e, gruplarda Ümit'le karşı karşıya gelmem. Yani Umut City ile karşı karşıya gelmek istemiyorum. Korktuğumuzdan, çekindiğimizden kesinlikle değil.
Aynen öyle.
Onlar da bizden korktuğundan, çekindiğinden kesinlikle bunu istemezler. Ben bu turnuvanın gerçekten sizin de bu organizasyonun üzerine basa basa söylüyorum. Finalinde renk katacak takımlar Hasbahçe F K ve Umut City'dir. O kazansın, ben onu tebrik ederim. Ben kazanayım, o beni tebrik eder. Ama gerçekten Umut City ile Hasbahçe F K'ya yakışır final.
Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Herkese iyi akşamlar diyorum. İyi maçlar.